Arkadaşlar ben fakirim.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Evet. Call of Duty 20, Modern Warfare 2, Reboot. Uzun zamandır, hem de bayağı uzun zamandır hiç Call of Duty oyunu oynamamıştım. Hani en son düşünüyorum da Black Ops 2'yi falan oynamıştım. O da yani kaç yıl oldu çıkalı? Bayağı oldu. Black Ops 2 yani eğlenerek oynamıştım da. Ondan sonra çıkan hiçbir Call of Duty oyunu ilgimi çekmedi. Hem de fiyatları sağ olsun oynama fırsatı hiçbir zaman bulamıyordum. Call of Duty serisinden çok az bahsetmem gerekirse, en azından benim Call of Duty serisiyle olan ilişkimden çok az bir şey bahsetmem gerekirse. Çocukken Call of Duty Modern Warfare serisini çok fazla kez oynadım. Hani Modern Warfare 2'yi özellikle oturur tekrar tekrar oynardım. Oradaki her bir bölümü ezbere biliyorum diyebilirim. Hatta ben bu videoyu yaptıktan sonra gittim Modern Warfare 2'yi Steam'den bir daha aldım. Asıl 2009'da çıkan versiyonu, eski olanını bir daha aldım. Bir daha oynuyorum. Bilmiyorum, belki sadece nostaljidir ama gerçekten çok kaliteli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Videonun konusuna gelecek olursam asıl yeni çıkan Modern Warfare 2 oyununu nasıl buldum? Dediğim gibi bayağı uzun süredir hiçbir Call of Duty oyununu oynamadım. Ve tekrardan buraya dönmek aslında güzel hissettirdi diyebilirim. Özellikle de Call of Duty Modern Warfare serisiyle, yani reboot da olsa tekrar Modern Warfare serisiyle geri dönmek sanki bir oyun oynamıyormuşum gibi aşırı havalı aksiyon sahneleriyle, gerçekle oyunu ayırt edemediğim CGI araya sahneleriyle falan beni gerçekten içine aldı diyebilirim oyun. Oyunun sevdiğim kısımları vardı, sevmediğim kısımları vardı. Öncelikle Ghost'tan bahsetmek istiyorum. Ya Modern Warfare 2'de biliyorsunuz hani ilk çıkan Modern Warfare 2'de Ghost ölüyor. Hem de bayağı kötü bir şekilde ölüyor. Shepard tarafından ihanete uğruyor falan, artık oraları bilmeyen yoktur. Ghost'un neden bu kadar popüler bir karakter olduğunu da bilmeyen yoktur zaten. Şimdi olay şu ki Ghost eski Modern Warfare 2'de neredeyse hiçbir şey yapmıyor. Yani adam bizim ekibimizde, tamam adam bizle beraber görevlere katılıyor. Çok havalı bir maskesi var. Ama olay şu ki büyük ihtimalle o sahnede Ghost bu kadar şaşırtıcı ve feci bir şekilde ölmeseydi kimsenin bu karakteri bu kadar fazla hype'layacağını zannetmiyorum. Şimdi günümüzde Modern Warfare 2'ye geldiğimizde ise Ghost çok popüler olduğu için oyunu tamamen bunun üzerine yapmışlar. Tamamen dediğim, tabii ki de oyunda farklı karakterler de var. Oyun tamamen Ghost üzerinden geçmiyor, ondan bahsetmiyorum. Demeye çalıştığım, oyunun reklam kısmını, pazarlamasını tamamen Ghost üzerinden yaptılar. Oyunun profil resminde Ghost var. Oyuna Ghost'la başlıyorsunuz, Ghost'la bitiriyorsunuz. Ghost oyunda çok önemli bir yer kaplıyor. Kaptan Price gibi çok kilit rollerde, Soap gibi sevdiğimiz karakterlere önderlik ediyor çoğu zaman ve aralarında çok fazla konuşmalar geçiyor. Oralara geleceğim. Ve bence bu çok iyi olmuş. Modern Warfare'ın eski oyununda Ghost'u her ne kadar aşırı aşırı sevmesem de bu oyunda Ghost'u bayağı sevdim. Yani doğal olarak oyunun %80'inde Ghost'u gördüğüm için ve Ghost'la zaman geçirdiğim için sevmem normal. O kısımlar hiç de fena olmamış. Oyunun görevlerinden bahsetmem gerekirse bazı görevleri gerçekten eğlenceli olsa da bazı görevleri gereksiz sıkıcıydı. Shepard'ı bayağı değiştirmişler. Shepard kel falan olmuş. Asıl Modern Warfare 2'de Makarov ve Shepard Karakterleri bence çok daha iyi işlenmişti. Bu oyunda Shepard da çok iyi işlenmemiş. Makarov zaten hiç işlenmemiş. Oraya geleceğim daha sonra. Her neyse, görevlerden devam etmem gerekirse ikinci görev şu Hasan'ı yakalamaya çalıştığımız gece atmosferinde gece görüşlü dürbünlerle mekanı bastığımız kısımlar bayağı eğlenceliydi. Oyuna ilk giriş olarak en azından benim için iyi bir etki bıraktı diyebilirim. Ondan sonra Amsterdam kısımlarına geçiyoruz. Amsterdam kısımlarındaki gizlilik bölümleri, Kaptan Price ve Gaz arasındaki ilişkiler falan bayağı iyi işlenmiş bence. Yalnız bu gizlilik kısımları böyle aşırı aşırı iyi olmuş diyemeyeceğim. Karakter arasındaki ilişkiler fena olmasa da, aralarındaki konuşmalar, muhabbetler hiç fena olmasa da mekaniksel olarak gizlilik böyle aşırı iyi olmuş diyemeyeceğim maalesef. Ama oyunun optimizasyonuna ve grafiklerine gelmem gerekirse özellikle şu Amsterdam görevini insanlar ne kadar övdü ya. Ben de o Amsterdam görevine geldiğimde aşırı şaşırdım. Bu kadar iyi grafikleri nasıl yapabiliyorlar diye. Tabi o görevde de aşırı fazla aksiyon olmadığı için grafikleri çok çok fazla yükseltmiş ve bir şekilde optimizasyonu da çok iyi yapmışlar. O yüzden en azından görsel olarak çok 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 iyi bir görev. Sadece çatışma mekanikler falan filan hani çok bir şey yok orada. İki adım atıyorsun orada, birisini uyutuyorsun falan filan. Vallahi oyundaki tüm görevlerden bahsetmeyeceğim çünkü her bir görevde aşırı coşmadım veya her bir görevde aşırı sinir olmadım. Şimdi bir düşünüp baktığımda galiba aralarında en sevdiğim görevlerden birisi de Kaptan Price'la çimenlere yatıp gizli bir şekilde susturuculu sniper'la düşmanları vurduğumuz görevdi. Yanımıza bir tane de tablet vermişler. Ara sıra tablete bakıyoruz falan, böyle gizli gizli adamların yanından geçmeye çalışıyoruz. <laughs> O görevde fazla eğlendim diyebilirim.
If you have to maneuver, do it slow and steady.
Yavaş yavaş hareket edeceksin.
<laughs> Niye açıyorsun şimdi?
Gelmedikleri yerinde.
Niye gösterdim ki ben bunu?
<laughs> Anlamıyorum.
Ne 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 ne.
Görüyorsunuz arkadaşlar. CHP Belediyesi'nin vantilatörleri. Aşırı sıkıldığım ve sinir olduğum görevler de vardı. Mesela şu yukarıdan hava desteği verdiğimiz görev. Abi o ne kadar sinir bir görevdir ya. Büyük ihtimalle çok kısa sürüyordu ama o kadar sıkıcıydı ki 2 saat onunla uğraşıyormuşum gibi hissettirdi. Hani yukarıdan böyle karınca ezermiş gibi düşmanları vurmak ne bileyim bence hiç eğlenceli değildi. Bir de oyundaki ihanet sahnesi orijinal Modern Warfare 2'ye göre bence baya sıkıcı ve kötü olmuş. Orijinal Modern Warfare 2'de Shepard bir anda ihanet ediyordu, işte Ghost'u öldürüyordu falan, oralar cidden çok vurucuydu. Bu oyunda ise Graves geliyor abi. Diyor ki artık ben size çalışmıyorum. Aga niye çalışmıyorsun? Öyle gerekti. Hadi dövüşelim o zaman. Yani böyle <laughs> aptal bir ihanet sahnesi var oyunda. İşin daha da kötü tarafı benim neden fakir olduğum kısma geliyoruz. Şöyle ki ben bu oyunu almadım. Ben bu oyunu kütüphane paylaşımından oynuyordum. Arkadaşım aldı. Arkadaşımın kütüphanesinden bir şekilde Modern Warfare 2'ye gelip oynuyordum. Oyunun bu ihanet kısmına geldim. İşte Soap'la gizli bir şekilde ilerliyorum. Craft yapa yapa işte o bölümü geçeceğim falan. Sonra dedim ki ben birazcık sıkıldım. Ben bu oyunu yarın oynarım falan. Yarın tekrardan Steam'e bir girdim abi. Kütüphane paylaşımı gitmiş. Neden gitmiş? Sevgili Activision, arkadaşınızla kütüphane paylaşamazsınız. Onun yerine 1100 lira verip oyunu almak zorundasınız demiş. Vallahi kimse kusura bakmasın. Bence hiçbir oyun 1100 lira etmez. 1100 lirayı hiçbir oyuna hiçbir zaman vermemelisiniz. Hani aşırı aşırı zenginsinizdir. Tek amacınız budur falan filan, artık tabii karışmayacağım size, elinizden tutacak halim yok. Ama bana soracak olursanız hiçbir oyun hiçbir şekilde 1100 lira etmez.
Arkadaşım neden aldı derseniz arkadaşım yurt dışında yaşıyor. Yurt dışında oyunlar ucuz olduğu için alabiliyor yani oyunu, sizden ona bir şey demiyorum. Evet, sorun şu ki sevgili Activision oyunu oynamamı istemediği için oyunun bundan sonraki bölümlerini oynayamadım. Onun yerine Arda the Gamer kanalı sağ olsun oyunun hikayesine özet geçtiği bir tane video yapmış. Oradan ben geri kalan kısımlarına baktım. Geri kalan kısımlarından da anladığım kadarıyla oyunun asıl hype kısımlarını oynayamamışım. İşte Kaptan Price'in ekibiyle Ghost'un ekibi birleşiyor. Hep beraber Ghost maskeleri giyip bir mekanı basıyorlar falan. Sonra en son finale gidip Hasan'ı öldürüyorlar falan. Buraları maalesef ben göremedim. O yüzden aşırı bir yorum yapamayacağım. Yorum yapabileceğim kısım ise oyunun after credit sahnesine baktım. After credit sahnesinde Makarov'u görüyoruz. Makarov'u değil, işte bu herkesin bildiği No Russian olayını görüyoruz. Bu sefer havalimanında değil, direkt uçağın içerisinde oluyor galiba olaylar. Vallahi Makarov'u 3. oyuna saklamışlar gibi ya da bilmiyorum, Modern Warfare 2'nin hikaye DLC'si gelecek diyorlar. Belki DLC'dedir. Ama Makarov gibi büyük bir kötü karakteri DLC'de harcarlarsa bence çok da iyi olmayacaktır. Oyunla ilgili genel düşüncelerim, uzun zamandır Call of Duty oyunu oynamamış olsam da bence hiç fena değildi. Arada oynaması aşırı sıkıcı kötü bölümlere sahip olsa da bence bazı bölümleri gereksiz sıkıcıydı. Bazı bölümleri ise hiç fena değildi. Hayır ama. Eğer kısa sürede biten aksiyon filmlerini aratmayan bir deneyim istiyorsanız bence fırsat bulduğunuz zaman bu oyunu oynayabilirsiniz. Hani neden olmasın. Ama dediğim gibi en azından benim için oyuna 1100 lira vermek akıl kârı değil. Fiyatından bağımsız konuşmam gerekirse eğlenceli bir aksiyon oyunu diyebilirim.